Şenol Güneş, tabii Atiba'nın vedası, oyuncuların son dakikadaki sevinç görüntüleri çok güzel ama Şenol Güneş geldikten sonra Beşiktaş'a neler kattığına, şu vedayın Beşiktaş'a nasıl getirdiğine bakmak lazım. İçine derbi galibiyetleri koydu. Çok zor dönemlerde önemli galibiyetler koydu. Hiç kimsenin yenemediği Adana Demirspor'u deplasmanda yendi. Her şeyden evvel Valerien Ismael'in Beşiktaş'ına nazaran çok daha enerjisini doksan dakikaya yaymayı başaran, izlemeye değer bir takım yarattı. Şu bir gerçek. Bu ligin, bu ligin şampiyonluğa oynayacak takımlarının en iyi teknik direktörlerinden bir tanesi de Şenol Güneş. Yani geçtiğimiz sene İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'de iş işten geçtikten sonra gösterdiği performans gibi değil bu hikaye. Çünkü bir derbi performansları var Beşiktaş'ın. Hani o istekli, arzulu, sanki şampiyonluk için çok önemli bir avantaja sahipmiş gibi oynadığı. Bunlar öyle hedefsiz kalmış takımların kolay oynayacağı maçlar değil. Bir Şenol Güneş gerçeği var Beşiktaş'ta. Yetti mi? Yetmedi. Ama ne olursa olsun Beşiktaşlıları en azından o geldikten sonra çok daha mutlu gördük. Çok daha izlemeye değer bir takım seyrettiler.
Daha motive gördük.
Daha motive gördük. Bir avantajını da gelecek sezon için kemik kadrosunun yerinde olduğunu söyleyerek devam ettirelim.